Ne oluyor ya? Kapa şunu.
Deniz Hanım sabahtan beri güvenlikler geldi gitti. Hatta site sakinleri rahatsız olmuş, polisi çağıracaklarmış ama hiçbir şey yapamadım. Tamam.
Ne oluyor, ne oluyor yani? Eğlenmek de mi yasak ya? Allah Allah ya.
Bu nedir? Bu ne dağınıklıktır? Bu ne sestir ya?
Ya kutlama yapalım dedik. Ben tekrar resme başladım da. <laughs> Gel bak ama çok güzel oldu.
Ne oldu, ne yapacaksın? Yaramazlık yaptım diye tokat mı atacaksın yine?
Irmak.
Efendim hoş geldiniz.
Seni merak ettim. Narin nereye gittim? Moralim bozuk çıktığını söylediler. Ben de buraya geldim.
Ya bakın ben yarın bir arkadaşıma gideceğim ha. Benim yüzümden gerginlik çıkarmayın şimdi.
Yok. İstersen biz senin işini hallettik. Yani bundan sonra bizim biraderin otelinde kalabilirsin. İstediğin kadar. Dilediğin kadar misafirimiz olursun.
Yok ben gidecek bir yer bulurum. Yarın da eşyalarımı aldırırım, tamam?
Ne oluyor? Ne oluyor? Hayır, ne oluyor şu an yani? Elin herifi gelmiş, senin evinden senin misafirini kovuyor ve sen hiçbir şey demeyecek misin yani? Ha, bu hale geldin mi gerçekten? Amma meraklıymışsın aşiret kapatması olmaya. Hı. Neyse Can, ben de geliyorum seninle. Bir dakika bile kalmaz. Aa.
Sen bir yere gitmiyorsun.
Aa.
Teklifim hala geçerli. İstersen seni dışarıda birisi bekliyor, götürebilir. Sen de odana çıkıyorsun.
Bırakırsan.
Böyle mi olacak Sermet? Biz bunu mu yaşayacağız hep?
Hayır. Sen artık bunlara meydan vermeyeceksin. Senden çok bir şey istemedim Deniz. Sadece 2 ay evvel nikah masasında terk ettiğin adamı bir daha eve alma dedim. Çok mu zor bu?
Anladım, çok zor. Ama benim için de çok zor Deniz. Ben bunları hazmedemem.
Seninle savaşmak istemiyorum Sermet. Seninle aramız kötü olduğunda ben ölecek gibi oluyorum. Ama benim özgürlüğümü
Özgürlük. Biz artık özgür değiliz Deniz. Biz birbirimize tutsağız. Yemin ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.